Selam arkadaşlar. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte unutulan büyücü, unutulan Hero Zask oynayacağız. Bizim takımda Hayabusa, Brody, Gatotkaca ve Tigreal var. Karşıda Edith, Yin, Vale, Angela ve Layla. Güzel, güzel pikler o karşıda da ama bizimki daha da güzel. Haya zaten tek atar. Brody zaten tek atar. Gatotkaca hepsini toplayacak. Tigreal hepsini toplayacak. Of. Mis, benim de tarotum var. Tarotumu atarım. Hepsinin ortasına girerim. Şöyle botları alıyorum ve cennet tüyüyle başlıyorum. Çok güzel yani. Zask çok sevdiğim bir hero. Bayağıdır unutuldu artık yani buna buff mı gelmiş artık bilmiyorum. Yenilenmiş güncellemeden sonra. Eskiden öldüğü zaman direkt tarot gidiyordu ama artık tarotunu falan bırakıyor yani. Al lan dur. Nereye gidiyorsun? Tamam. Bekle, sabırlı ol kardeşim. Keseceğim seni. Niye bu kadar acele ediyorsun? Anlamadım ki ben ya. Niye bu kadar acele ediyorsun kendini kestirmeye ya? Ne kadar kendini kestirmeye meraklısın. Al. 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 Allah Allah. Sakin şampiyon. Tamam. Biliyoruz valesin. Tamam. Olabilirsin. Tamam. Tamam. Sıkıntı yok. Vale. Tamam. Keseceğim seni. Bekle. Tamam. Gittin zaten sen. Tamam. Şat. <laughs> Kestik. Kızı kestik. Çok kaşındı çünkü Vale. Çok kaşındın sen Vale. <laughs> İyi kestim valla. İçim yaktı ya. Yeter artık dedim. Aa, övdük ya başta övdük ya. Şimdi hepsini haya tek atar dedik ya. Al sana Vale, şey haya. Yapma kardeşim haya. Bunlar iki kişi mit mi yapacak anlamadım yani. Öyle olursa adaletsizlik olur ama. Nerede adalet? Nerede adalet? Şöyle şimdi atayım şöyle. Mine'ları koyduk oraya. Tamam güzel. Yin çekti. Güzel. Yin yuttu ve kesti yani. Var mı şurada birileri? Şuraya ne olur ne olmaz. <laughs> Ne oldu bale? Ne zannettin? Ha, küçüğüm. Tamam. Tamam. Biz bir dört olsak. Biz bir dört olsak. Al. Tamam, sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Valeciğim, valeciğim sıkıntı yok. Sen bir de yanlış mı oynuyorsun? Anlamadım ya. Tamam bakın şimdi. Şimdi bakın. Şimdi bakın. Şimdi Vale'yi göreyim. Şat. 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 Ve biz çıkarız. Şunu şöyle yapar. Şöyle çat. Bittin sayılır sen orada. Hemen base at Valeciğim oradan sen. Sen hemencik base at. Şunu da şöyle koyacağız ve edit.
Edit yapmayın. Edit'e kestirmeyin kendinizi. Lütfen. Lütfen yapmayın. Öyle tarot koyacağız. Vale. Aklını başına toplamadın hala değil mi? Hala aklını başına toplamadın değil mi? Tamam. Tamam, sen bir kilo altından çık da. Sen bir kilo altından çık da bakayım. Gel de yanıma. Yiyin dostum, sana destek mi lazım? Tamam. Geliyorum şimdi, sana destek vereceğim ben. Şöyle bırakıyorum tarotu. Tarotu şöyle bırakalım. Yine geleceğim ben şimdi. Şimdi yine ben geleceğim. Tamam, cennet tüyü bitti. Arkasına fırtına çıkacağız buna. Çat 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 vursun. Güzel vuracak. Güzel vuracak şimdi. Nerede? Dur. Dur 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 dur. Ne oldu? Ha? Edit. Edit. Ne oldu? Didit. Ne oldu? Al. Ne zannettin? Sen beni vale mi zannettin? Hop. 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 Aa. Bitti, manam bitti be. Manam bitti benim ya. Manam bitti benim ya. Yakalattırdım kendimi bir de. Hadi hadi gelsene şuna gel. Lan Gatos ne yapıyorsun ya? Bende kaldı. <laughs> İşte bundan bahsediyordum. Görüyorsunuz değil mi? Artık eskiden ölünce tarot her şey gidiyordu. Ama şimdi ölünce direkt tarotunu da bırakıyor arkada. İntikamı alacak yani bir şey oluyor yani arkada. Güzel, 2-1 gidiyoruz. 2900 farmlamışız. Farm da fena değil. Gidelim biraz daha Vale'yi sinirlendirelim. Vale'ye gidelim biraz daha. Gatot oynamayı bilmiyor ya. Benim paylaştığım bir tane Gatot maçı var. Görün Gatot nasıl oynanır. Gatot böyle oynanmaz arkadaş. Edit ne Gatot'un yanında ya? Oha. Oha, Gatot ne arkadaşlarım yani. Gatot ne? Gatot hiçbir şey ya. Ben de geliyorum. Ben de geliyorum. Önce şu ayakkabı, neyse fırtına bitsin de. Neyse fırtına bitsin de. Neyse fırtına bitsin de şimdi var ya, şimdi bekleyin. Aa, küle yokmuş burada, küle var diye düşünmüştüm ben ama olsun. Nereye kaçıyorsun? Ha? Nereye kaçıyorsun? Kaçma da. Kaçma. Kaçma. Çık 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 çık. Hop. Şöyle. Ve şak. Şöyle şuraya alayım.
Akıllıyı keseyim biraz ben. Şöyle geriye kaçalım. Şöyle tarotum şuraya mine atayım. Şöyle. Tamam. Ben almaya çalışıyor. Ben almaya çalışıyor. Ben almaya çalışıyor. Aa, aa. Aa, aa. Aa, aa. Aa, aa. Bu olmadı vallahi. Bu olmadı vallahi. Yiyin de. Ya Tigreal sen nasıl valeye ölürsün ya? Yapmayın şunu arkadaşlarım. Yapmayın. Gözünüzü seveyim ya. Hayır sen oyunu bilmiyor musun ya? Hayır sen oynatmaman gerekiyor. Hayır sen ne yapıyorsun öyle ya? Seni hiç oynatmaman gerekiyor bunları. Haya. O Gatot mu diyeceksin? Aşağıda hala editle uğraşıp duruyor. Şu ayakkabıyı da bir çıkayım da ben. Ayakkabıyı bitireyim. Ya yapmayın arkadaşlarım yani. Lan şunlara bakın ya. Nasıl çıldırmayayım ben ya? Nasıl çıldırmayayım ben ya? Saldır. Saldır ne olursun saldır gel. Of. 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 Yeter belki de ya. Şu bitsin ultisi. Şöyle açayım şunu. Şöyle. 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 Ben yok aldın onu, çaldın. Aa dur dur dur. Yiğin'in direkt üstüne gitme. Yiğin'in üstüne gitme. Yiğin'in üstüne gitme. Oha çık oradan çık oradan. Çık oradan. Çık oradan oradan çık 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 geri çık geri çık geri çık geri çık geri çık. Tamam gel. Gel seni kurtardım. Gel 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 çık. Lan siz ne yapıyorsunuz arkadaş yani? Ne yapıyorsunuz? Yemin ederim yani böyle bu kadar mı yani oyununuz? Anlamadım ki. Ben mi taşıyacağım şimdi oyunu ya? Şaka gibiler ya. Oha, oha kaç lan kaç kaç kaç. Sizin ananın var ya. Tövbe estağfurullah. Mübarek Ramazan ağzımı bozacaklar şunlar. Yeter artık be. Ne yapıyorlar bunlar ya? Bizim ormancıya bak ya. 1-5-2 gidiyor ya. Böyle ormancının var ya ben. Ya abi düzgün oyun oynamak istiyorum ya. Düzgün video çekmek istiyorum. Güzel bir video olsun istiyorum. Olmuyor yani. Bu takımla olmuyor yani. Bu takımla olmuyor yani. Yok arkadaş yani. Yok. Hayır. Olmuyor. Başka da bir şey değil yani. Olmuyor.
Şaka gibi lan. Şaka gibi bunlar arkadaşım yani. İnanın yani. Ciddiyim ya. Böyle bir şey olamaz ya. Böyle bir şey olamaz. Hadi. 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 Aldın hadi. Çıktın geri. Ben bari geri çıkayım buradan. Hop. İyi güzel kaçtık yani. Ya şaka gibi yemin ederim yani. Bunlar hep ölüyor ya. Hep ölüyor ya. Bir kere ölmeyin ya. Ya oyuna ne güzel başladık ya. Ne güzel oyuna başladık. Ya yapıyorsun işte Brody. Yapıyorsun işte Brody. E yapıyorsun. Ya yapın şunu ya. Oyun oynayalım ya. Lütfen yani. Oyun şey olsun. Zevki çıksın biraz. Zevkli oyun oynamak istiyorum. Yemin ederim yani. Bak bak Edith yakaladı beni. Edith yakaladı beni. Yakaladı beni Edith. Şöyle geriye kaçıyorum burada. Şöyle kaçıyorum geriye doğru. Böyle çıkarım ben oradan. Çıkıyorum, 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 geri kaçıyorum, kaçıyorum, kaçıyorum. Hemen canımı fullleyeyim. Hemen canımı fullleyeyim ve geri geliyorum. Geliyorum. 2 saniye geliyorum. Bunların Lord'la ne alıp veremedikleri var ya. Lord'la ne alıp veremedikleri var ya. Bekleyin daha Lord. Bekleyin. 12 olsun. Gelişsin biraz daha Lord ya. Of. Arkadaşım yani. Mid kulesini açamadım ya. Ya açabiliyordum mid kulesini. Çoktan açacaktım ben. Çoktan açıyordum mid kulesini. Çoktan açıyordum ben o mid kulesini valla. Şöyle gittik. Evet. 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 Güzel. Böyle işte. Çık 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 çık. Çık çık çık. Yiyin aldı ya. Kaç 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 kaç. Yiyinden çık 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 çık. Yiyinden çık. Geri çık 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 geri çık. Geri çık geri çık geri çık. Geri çık. Heh, geri çık böyle. Tamam. Güzel. Güzel. İyi birkaç tane kulesini aldık onların ya. Arkadaş oyun yapın ya. Ya gitti.
Hadi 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 hadi. Güzel. Güzel. Çok güzel. Oo. Güzel. O da çıkar çıkmaz. Şey, iyice canını azalttım da orada var ya. İyice canını azalttım. Alev ateşini kullansaydım. Kullanmadım neyse. Keşke kullansaydım. Bir de bayağıdır oynamıyorum arkadaşlar bu şey Zask'ı. Ta ne zamandır oynamıştım. Bayağıdır oynamıyorum. Çünkü o yüzden diyorum hani unutulan hero diyorum ya. Gerçekten unutuldu yani. Eskiden bayağı bir oynarlardı. Çok oynarlardı Zask'ı. Artık kimse oynamıyor Zask'ı. Aslında çok güzel bir şey yani hero yani. Takım savaşında da iş yapıyor. Her türlü iş yapıyor yani. Her türlü iş yapar. Çok severim Zask'ı ben. Eski mayın kahramanımdır. Çok oynuyordum eskiden. Sonradan bıraktım işte. Ne farmımız 7100. Kötü değil farmımız ya. Takım savaşını görüyorsunuz. Direkt ortaya dalabiliyorsun. Şu bizim Haya iş yapsa. Bizim Haya bir iş yapsa. Güzel. Sen kaçamazsın. Kaçamazsın dedim ama kaçırdım ya. Şunu kaçırdım ya. Kaçırdım şunu. Ama şey ultisi biraz şey dönüyor. Biraz geç dönüyor ultisi. 30 saniye falan gerektiriyor işte ultisinin dönmesi. Biraz ormanda ben alayım. Haya iş yapmıyor zaten. Biraz ormanda ben alayım. Haya'nın ihtiyacı yok ormana hiç. Haya'nın hiç ormana ihtiyacı yok. Güzel, bak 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 bak. Bırak sal bana arkadaş, senin zaten bir ihtiyacın yok ki buna. Senin bir ihtiyacın yok ki. Oyun oynamıyorsun ki sen. Bir şey oynamıyorsun ki. Bir şey yapmıyorsun ki. Göstermiyorsun, yapmıyorsun, etmiyorsun. Sana ne gerek var? İhtiyacın yok senin yani. O yüzden sal biz oynayalım yani. O benim base atmam lazım. Benim mana yok. Geri çekil. Geri çekilin. Ben siz girmeyin TF'ye. Lütfen ben siz girmeyin. Satmayın oyunu. Satmayın. Geliyorum şimdi. Hemen geliyorum. Hemen geliyorum. Geliyorum. Akıllı asayı da çıkayım. Geliyorum, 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 geliyorum. Direkt ortasına dalacağım. Hepsinin ortasına gireceğim direkt. Direkt gireceğim. Direkt gireceğim. Direkt gireceğim. Direkt gireceğim. Direkt gireceğim. Direkt gireceğim. Lan nasıl ölmüyor bu? Anlamadım ki ben. Ya bu nasıl ölmüyor ya? Ne kadar da şanslı bu. Anlamadım ki. Lan Vale senin şansına.
Onun senin ihtiyacın yok oğlum ona. Sen oyun mu oynuyorsun? Sanki ihtiyacın olsun. Lan bu Vale ne kadar... Ya çok ikinci kere öyle oluyor biliyor musunuz? İkinci kere yani. Dur şöyle burada bekleyeyim ben. Ultim de dönüyor. 6-5 saniyesi kaldı. Ben şöyle burada bekleyeyim. Güzel. Tamam. Lord'u bitirek artık şu oyunu. Sıkılmaya başladım çünkü yani. Böyle bir şey olamaz. Böyle bir şey olamaz. Böyle bir şey olamaz. Hadi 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 hadi. Tik saracak hepsini. Saracak saracak. Hadi hadi hadi. Hadi lan. Hadi aç ultini. Aç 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 aç. Oo, açamadım şunu. Açamadım ya. Yin beni mi görüyorsun arkadaş yani? İlla beni görecek tabii ki. Aradan beni çıkartmadı mı olmuyor yani. O beni çıkartınca rahatlayacak yani. Yoksa rahatlayamaz. Hadi bitirin artık şunu ya. Hadi bitirin artık. Lord'la beraber bitsin artık. Sıkıldım gerçekten yani. Bu Haya'ya ben sinir oldum ya. Gerçekten Hayabusa 2-8-10 oynuyor. Sen ne yapıyorsun arkadaş ya? 2-8-10 ne demek ya? Ya tank lan, tank bile senin kadar ölmemiş yani. Tank bile senin kadar ölmemiş yani. Düşün. Güzel oyun bitecek burada. Bitsin zaten. Çok sıkıldım yani. Bu arada arkadaşlar paylaştığım, oynadığım oyunları, paylaştığım videoları beğeniyorsanız abone olup 2 saniyenizi ayırıp şöyle like atmayı, bildirim zilleri açmayı unutmayın. Eğer sevdiğiniz bir kahraman varsa, sevdiğiniz bir hero varsa, nasıl oynayacağınızı bilmiyorsanız, nasıl oynarız diyorsanız, hero abiniz burada. Yorumlarda sizi beklerim. Yorumlara yazabilirsiniz. Şunu oynamak istiyoruz, bunu oynamak istiyoruz, bunu oynayalım abi, öyle yapalım abi, bunu yapalım, şöyle yapalım abi diyebilirsiniz. Hep sizi beklerim. Çok çok teşekkür ederim izlediğiniz için. Görüşmek dileğiyle. Bay bay.